Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hep birlikte Med, e, New Star Manager oynuyorum.
Değil mi? Bence de.
E, New Star Menajeri hocası gibi olabilir.
<laughs> Doğru söylüyor. Kanka yazmadı gene çakal. Umursamıyor böyle, ben de deli oluyorum ona var ya.
Tamamdır. İlk kez oynuyorum, gördüğünüz zaten. Manager.
Ya V S'ye girmiş.
Evet, görüyoruz. Bu da oyununu öğretiyor bizi.
He, aynen aynen.
Tamamdır. Hoppala. Çekince böyle oynuyorsunuz. Abi bu da kısaca oyunu öğretiyor size. Buna nasıl şut çekeceğinizi öğretiyor.
Bunun şeyi böyle hep kendimi daha nasıl geliştiririm, ne yaparım filan onun peşinde yani.
Çok at aşağı gidersiniz. Ve çok yukarı gider. Böyle de çok şey yaparsınız. Çok yavaş gider. Yani orta, orta daha iyi.
T D M dediğin kanka ne? T D M dediğin ne? T D M ne? T D M ne?
Orta daha iyi yani. Neyse. Adınızı girin diyor.
T D M dediğin ne?
Hemen.
Muhammed T D M dediğin ne kanka? H V S.
Tamamdır.
Niye orada birebir oynuyor ya? Öyle mi?
Tamamdır.
Hmm.
Evet. Şimdi ülke Türkiye, Avrupa, kıtası, Afrika.
İkisini birden geliştiremiyor.
Tek Güney Afrika oluyor.
He.
Kuzey Amerika'da.
He, o da doğru, mantıklı. Bak grubu da bakış açısı kanka.
Çoğunlukla Meksika ve yani Amerika Ligi var.
Hulusi atla.
Okyanus'a Yeni Zelanda sadece.
Aha.
Benim Asya'da bayağı bir var. Bayağı dediğim çok az çıkmamış. Asya değil, Avrupa. Neyse biz de Türkiye'den devam edelim.
Muhammed sen nereliydin kanka? Mardin değil değil mi? Yanlış hatırlıyorumdur.
Ben şu an P U B G oynuyor da ondan, ondan ses geliyorsa kusura bakmayın.
Ağır he, ağır. Ya öyle kalmış aklımda. Bilmiyorum öyle de.
Hmm.
Yok ben Muhammed için dedim.
kırk dört bin lira veriyorlar, tamamdır.
Yok ya bana hep Ağrı dedi ya çakal.
Yani şunu söyleyeyim, dürüst olayım. Dürüst olmak gerekirse ben bu oyunu önceden oynuyorum yani kendim tek başıma oynadım.
Seviyorum onu ya. O çocuğu seviyorum.
Ama hiç yani böyle hikaye tamamen bitiremedim.
Nereye iniyor kanka?
<laughs>
Var mıydı? Tamam.
Ya birinci lige çıkıyorum, hemen geri düşüyorum böyle yani.
Arkadan dönüyor.
Neyse ilk golümüzü attık. Niye atıyor şey yapamıyoruz ama neyse.
At şuraya. Bak şöyle açı olacak.
Efendim.
Şöyle olur mu? İyi bak. Hadi be.
Kim kanka? Ne? Nereden vurdu seni kanka?
Heh, tamam.
Oldu mu?
Tamam, şimdi açıyı bulduk.
Oynamasınca ortada bekliyorum. Ezbere mi oynuyorsun? Kit istiyor musun kit?
Hadi bakalım. iki sıfır, iki sıfır çok iyi.
Kit istiyor musun? Buldun mu?
Evet.
Oğlum canı yok lan.
Şut çekelim.
Canı yok.
Ya çok basit. Yani Ankara Gücü eziliyor.
Sen de siz, siz de beni tutun. Oynamayın. Helal. Uğur tek şey, Muhammed tek oynama kanka. Tek oynama. Bitti değil mi? Bitti değil mi?
O da P U B G videosu da gelebilir yakında.
Bir ses daha var.
Hatta ekiple birlikte. Ekip kim? Söyleyeyim. Ekip kimler var dersiniz. Ekipte Göktuğ var. Şu an yani P U B G ekibim ekipte Göktuğ var. Aşağıda da oynuyoruz. Aa, P U B G, yani P U B G'de Yusuf var.
Alta kaçmışlar da.
Kuzey ve Abu var.
He Uğur he kanka senin sayende yaşıyoruz. Bunu mu duymak istiyorum Fırat gibi?
<laughs>
<laughs> Derim canım, ne derim?
Ah.
Eline sağlık. Kahraman Uğur.
Tamamdır. Hadi be. Bir scraper. Hadi be. Hadi lan. İçeri geç, içeri geç. Hadi lan içeri geç.
Ama Muhammed kanka bak burada sen varken de söyleyeyim. Şu tarz gelenler var ya kanka bak şu dört numara var ya.
Ama ya.
Bayrakları. Bunların çok e, normal bir düşünceli olduklarını düşünmüyorum ben.
Tamamdır. At pası odan da şuraya.
Anladın değil mi demek istediğimi? Şimdi seninle çok fazla yakın tanışmadığımız için yanlış anlama diye hani şey olarak söylüyorum. İşte onların
Evet. dört bir. dört bir. Ve dört bir.
kanka
dört bir güzelce yendik. Tabii ben otuzuncu haftada yine transfer edilmiş hocayım.
hı.
yüz elli bin namus.
Hı
Takımdan vermeyeyim birisine bak ya. Bak şuna vereyim sana şunu şunu.
hı.
Tamam bir dur ya. Kendim de bir şey yapayım. Asistan anca beni yürütüyor ya.
Hı hı.
Vallahi asistan bilgisi çok iyi olacak. Ki asistan kendisi bana seçtiriyor. Sanki ben bilmiyor muyum? Ha, bilmiyor muyum? Bu videoyu paylaşın. Arkadaşlarınızla paylaşın.
Nasıl, kim yapmaya çalışıyor anlamadım ki anlatmak istediğini.
Çok iyi olur. Paylaşırsanız iyi olur.
Anlayam.
Bir de beğeni.
Tamam. Ha ha.
Bir de abone. Çok fazla bir şey istemiyorum. Beğeni, abone.
Hı hı.
Heh. Hmm.
Hı hı.
Bu da e, M V P Futbol kanalım, kanal var.
Evet.
O da Yusuf'un kanalı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Not Games.
Kardeş ben şunu soruyorum. Herkes
Bir de bir tane arkadaşımın kanalı vardı da. Gezzar'la ilgili. Yani kanala short çoğunlukla Gezzar
evet, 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 evet.
kanalında Gezzar videoları var yani. Dur ya. Ah. Ya çekmeyecektim. İptal tuş olmadığını gördüm ya. Hı, aferin sana. Çop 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 çop. Bu kadar. Bu kadar. La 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 la. Bu kadar. Hmm, da iki iki.
Şeye katılıyorum kanka bak ben bilmediğim için bunu yorum olarak yapıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. O zaman e, sağ sol zihniyeti vardı ya mesela. Hani e, karşı kanka geldi.
Ve bana tek gitti. Onun durduk. üç iki kazandık bu arada, attım ben golü.
Gittiler mi var mı?
Nanisi şu an altmış sekiz puan. Biz otuz beş.
Beni vururken çıkarırken.
Ya benden önceki teknik direktör ne yaptı? Onu çok merak ediyorum. Hani benden önce nasıl bir başarı yaptı? Onu anla. Onu merak, çok merak ediyorum şu an onu. Gibi.
Araba varsa direkt botkem yapak ya da patlatak.
Tamam mı? iki bin.
Uğur.
Tamam da yani. Beni bir sal. Sal Allah aşkına sal. Salmıyor ki.
Gerçi benim arkadaşım gelecekti. Davet attı, on dakikaya geliyorum dedi.
Aşkına bir bırakmadı şu benim şeyi ya.
Yani Fırat gelmiş.
Ya tamam tamam.
Hadi çıkak o zaman, patlatsana. Gel gel, boş ver, gel gel.
Uf, hadi bakalım.
Gel kanka gel. O yapmıyor ya, biz yapalım. Lafını söyleyelim bir.
Of ya. O maç üstüne maç. Ben azıcık videoya göstermek istiyorum oyunda neler var neler yok diye ya. Ama yani oyun oynarken var ya bir sinir krizine giriyorsunuz yani. Siz bir şey yapmadığınız halde tamam bir takım gol yiyor. Tamam bir sıfırımız lazım. Tamam kardeşim, anladım kardeşim. Konuşma yapacağım kardeşim.
Ama Muhammed, Muhammed kanka sana şunu söyleyebilirim.
Ben bu aptalın
Mesela bu AK Parti geldikten sonra mesela bizim Karadeniz'de bile yapılmayan daha havaalanları, okullar bilmem ne direkt doğuya yapıldı yani.
neyse daha bitirici oynamayayım. Onu da demek. Onu da demek yani.
Batıya vermediği hizmeti önce doğuya verdi. Orayı kazanmak için. E, İkinci olarak kendilerini hissettirmemeleri için. Bir sus. <laughs> Allah Allah. Ben
Amanı. Lan. Ya kapı bir kapanmadı ya. Nay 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 nay. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Na na nay na nay na nay nay. Nay. Na na nay nay nay. Bum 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 bum. Bum. Bum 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 bum. Ya ya bu da iptal tuşu yoktu. Ona sinirleniyorum la, yemin ediyorum ya. Daha sonra olacak düşen yok. Bir dakika, geçmeden önce benden önceki teknik direktör var ya, dört tane galibiyet sil, altı galibiyet, sekiz beraberlik, on dört mağlubiyetlikle bana, bana takım şeyine bırakmış. Bak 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 bak. altı galibiyet, sekiz beraberlik, on dört mağlubiyet. Yani bana nasıl bir takım bırakıyor?
Allah Allah. Şaşırdım buraya bana nasıl takım bıraktı. Tamam kardeşim, tamam anladım. Anladım mı canım kardeşim, anladım. Hı, azıcık sal ya. yetmiş artık çıkamayız. E bu kaybederse en fazla onuncu olurum zaten hala. Dur bir merkeze gidelim. Ya be tamam tamam ya tamam tamam Allah aşkına. De bana o kadar para şey yaptırıyorsun. Şimdi diziliş tamam. Tamam canım kardeşim tamam. Bum. Ya baba bilerek mi yapıyorsun ya? Gözümü takayım ha. Hadi bakalım. Tamam. Ah tamam. Ah. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam. Oh be. Tamam.
Fırat Ruins'e atla Fırat. Fırat Ruins'e atla. Ruins'e atla kanka.
Ah, tamam bizde. Bizde. Bence biz bu yıl onuncu bitireceğiz ya. Öyle gözüküyor. Ha bu son hafta şu an. Son hafta bitti hafta. Maç, bundan sonra maç yok diye düşünüyorum. Çünkü ben otuzuncu hafta diye devredildi. Şu an dört tane maç oldu.
Gelen var. Gelen var. İki kişi geldi.
Yani kardeşim, yani mümin kardeşim bu maçtan sonra maç yok demektir. Demek, demek, demek o yani şu demek istersen. Bak, adam koltuk sahibine için alıyor.
Yapma, yapma. Yapma.
Ne oldu baba, ne yaptılar?
Küçük seçtim. Ah. Bitti. Sezonda bitti maşallah.
Atladı.
Heh. Takım eksi on altı puan. Eksi averaj eksi on altı.
Git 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 Pirana'ya git, Pirana'ya git, Pirana'ya git, Pirana'ya git, Pirana'ya git.
Puan kırk bir.
He kaldırmışsınız Pirana'yı.
Ha, son bir maç kalmış. Ben beş haftadır kazanıyorum maşallah.
Oha.
Ama bana var tek takım.
Adam nasıl oynadı lan?
Nasıl bir takım?
Şu Destan'la daha önce gene oynamıştık ha.
elli yedi gol yemişler, kırk bir tane gol atmışlar.
Hep denk geliyordu.
Yani hoca nasıl bir takım işi sistemi yapmış bilmiyorum yani maşallah. Ama mükemmel bir takım sistemi yapmış. Şu anki sıranız kaç? onuncuyum kardeşim. Şöyle geçelim bak. Nesta zayıf.
Efendim canım.
İstanbul e, at
Efendim.
ne işte kazandı. Maçın yıldızı o, o ödülü kazandığım için çok mutluyum.
O iyi oynuyor, seni yeniden söylüyordu. He, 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 evet.
Bunu mesajlar var ama cevaplayamıyorsunuz diye biliyorum.
Yeni ayarlarla mı?
Mesajları cevaplayamıyorsunuz.
Yeni ayarlarla mı?
Sadece okuyabiliyorsunuz.
He. Saklanarak yendim diyor ha. <laughs> Şimdi ben az önce bir şey söyledim de Fırat sen lafın ortasına geldin. Abi öyle deme diyorum.
Takım doksan iki her şey seçtim lan.
Bak bir dakika. Bu e, dedim ya son yirmi senede doğuya yapılan yatırım batıdan daha yüksek.
Hadi bakalım.
Doğuya yapılan yatırım, yatırım dedim batıdan daha yüksek dedim.
Canova.
Mesela
Evet.
Hacı bizim de öyle. Bir dakika.
Evet attım mı? Tamam şimdi attık. Şimdi oh be bir sıfır bir sıfır Eskişehir'e karşı.
Fırat. Fırat.
Güzel. Yani güzel bir gol.
Fırat. Fırat, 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 Fırat. Kardeşim bak sen onu bildiğin için orayı söylüyorsun.
Hadi bakalım. Heh.
Mesela bizim köyde gidiyorum.
Heh, heh, heh.
Bak yemin ediyorum bir tek hane var. Bir tane de yaşlı hane var. İki hane kalmış. O da bizimle bir tane yaşlı hane.
Yes.
Yani köylerde zaten hiçbir köyde kalmadı. Bu doğu için geçerli değil. Her taraf için öyle.
Yes be attık.
Ben şunu dedim. Benim
Koş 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 hadi bas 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 bas. Hadi be koş koş be. Tamam seni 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 seni. Güzel güzel güzel. Bıraktı.
ben neyi söylemek istedim biliyor musunuz? Bak bir lafımı kesmeden beni bir dinlerseniz anlayacaksınız demek istediğimi.
Hmm.
Bir dakika.
Bu kadar. Rakip bam bam bam. üç sıfır.
Şurada adam var yanımda.
Güzelce rakibi eziyoruz. Ama olmadı.
Şunu demek istedim kanka. Ee, mesela bizde
dört sıfır oldu.
senin dediğine de katılıyorum. Devlet o yardım yapacak yerine o şeyleri yapması lazım.
Üzerinde oldu.
Atıyorum o e,
Hadi bakalım. Bunu denesem olur mu? Yok.
var e, şeye
Bir deneyeyim. Ananı
kötü olarak değil ama hayır, kötü olarak demiyor. İyi olarak diyor.
Of.
Yani
Of ya.
sahiplenme anlamında diyor.
Ha, bu arada sohbet ediyorlar. Bunu söyleyeyim mi? Video yirmi dakika olmuş. yirmi beş dakika, yirmi dakika bitecek zaten. Çok küçük bir transferler.
Evet. Çok büyük bir destekleri verildi.
Çok
Onu demeye çalışıyorum ben de.
sezon bitirir. Sezon sonu.
Allah korusun. Ne alakası var oğlum? İç içe girmişiz hep birbirimiz.
Evet.
Boş.
Tamam. Kaç para verdin? seksen bir bin. Yani az. Yani bir hocaya bu kadar az para verilmeli bence. Yani diye düşünüyorum. sekiz gol dört asist. Aferin çocuklara. Çok güzel bir şey yapmışlar. Ancak golü gitsin. Ağaçay gitsin. Bu kalsın bak. Buruk. Yani bıkmasın kalbimizi.
Lan bir uğru bir uğru koruyamadınız ya.
Tamam. Heh. Ama altmış dört bin lira istemezsin yani ya. O gitsin. Tamam mı? Bu da gitsin. Umurumda bile değil. Ama şu kırk beşte kalsın.
Yanımda.
Gitsin. Umurumda değil. Yeni oyuncu alacağım ben. O tam da yeni oyuncu alacağım. Bana en iyi oyuncunun gideceğini söylüyor. Sıfır. Bak kadro.
Çık lan dışarı.
Giriyorum sözleşme. kırk beşlikler kimler istiyordu? Gitmek istiyordu. Sen mi? Al sana sözleşme. Başka kim istiyordu?
Nerede?
Başka ha, bu istiyordu değil mi?
Gel buraya arkaya kanka.
Al sana sözleşme. Bitti. Yani basit.
Geliyorlar.
Transfer dönemi şu an açık.
Sakinim mi?
Çok pahalı futbol almayacağım. Bir tane futbolcu futbol alıp oyuncu alıp gitmeyeceğim. Bitirmeyeceğim. Bu transfer döneminde orta sahaya ve for, orta sahaya ve defansa küçük de olsa, yani kırk, kırk gücünde olsa bak bana kırklık yeterli. otuz otuzun otuz dokuzun aşağısında sevmem ben. Yani kırkın aşağısında. Mesela bak ta aşağı kadar geldik.
Ay ananı sikeyim, iki kişi geldi.
Baba sana ne demiştim?
Helal lan.
Baba. Baba. Baba sana videodan önce ne demiştim?
Sen canına bak kanka, sıkıntı yok. Çok kalabalık. Çok her tarafta kalabalık.
Bak şimdi bunu alabiliriz bak. Bu iyi bir oyuncu. otuz dokuzluk da olsa gözlemci hafızamızı açmak gerekiyor. Açıyorum lan gözlemciyi. E şimdi ben buna para vereceğim. Bir maç sonra. İşte. Hele bu videonun son maçı olsun.
Gençler ben biraz müsaade istiyorum. Biraz hatunla ilgileneyim. Gelirim. Fırça yemeyeyim. Buradasınız değil mi?
<laughs>
Bir yarım saate bir saate gelirim.
Bakalım.
Muhabbet güzel. Muhammed'e selam söyle. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Al çıktın.
Bakalım.
Aşkım.
Hayır. Bir dakika. Aa bari bir kapıyı kapat da git ya. En azından bana gıcıklık yapmak mı için yapıyor babam? Hadi bakalım, bu son maçımız. Bundan sonra bir tane transfer yapacağım bak. Bu transfer yaptıktan sonra gerisi ise yarın bakarız. Yarın ise eğer bizimkiler gelirse P U B G videosu güzel bir şekilde gelecektir. Unutmayınız. P U B G seviyorsunuz. Ben de oynamayı seviyorum. Bu ikili birleşince mükemmel bir video çıkar. Yusuf gelir büyük, büyük ihtimal. Kuzey de gelir. Abdullah'ı halletmeye çalışacağız yani. Ve maç bitti. Düşmek umurumda değil. İlk maçta sadece birinci olmayı düşünmüyorum ben.
Biz yavaş yavaş böyle direkt tam gaz diye yapmak değil. Tam gaz olunca hem takımımızın şeye gidiyor, gücü baya bir gidiyor. Hem de şey oluyor yani. Kötü oluyor. Neyse, bu iki maç isteyecek. Yarınki videoda görüşürüz diyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma unutmayın, beğenmeyi unutmayın, beni çatlaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Videoyu şunu da kapatmak istiyorum. Hadi bakalım. Bay bay.